Vallahi. Vallahi. Peter ben de iyiyim vallahi çok şükür. Tabii tabii ya. Yalnız benim sana bir şey demem gerek. Ne diyeceksin? Ya ben yolda bir şey buldum böyle parlak. O ne? Sen bilirsin. Nasıl bir şey? Mavili mavili. Vallahi ben bilmiyorum. Ama belki asistan bilir. Neyse neyse. Bay bay. Neyse hadi bay. Ne oluyor lan? Tıt tıt tıt. Allah Allah. Net. Ne oldu? Ben Tony Stark'ın yanına gidiyorum. Bir sorun olmuş olabilir. Allah'ım ya Rabbim. Ne olmuş olabilir ki koskocaman adama? Al. Dur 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 dur. Karnım acıktı. Şöyle eşyalarımı falan filan kısaca alayım ya. Allah Allah. Acaba Tony niye öyle böyle sustu ki ya, Allah Allah. Neyse yapacağım bir şey. Sorarız. Ben şöyle bir yemeğimi de yiyeyim. Dur, kostüm için. Şöyle tamam. Gideyim. Uf, acaba ne olmuş olabilir ki? Acaba eski dövüştüğümüz yerde ne olmuş olabilir ki? Eski dövüştüğümüz yerde belki büyük bir değişiklik olmuş olabilir. Şöyle. Oha. Ne olmuş lan oraya? Ne olmuş lan buraya? Tony! Peter! Doktor Octopus! Orada. Okey. Şimdi ben onun başından aşkın yaparım onu ben. O bu. Tamam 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 sakin. Güçlü güçlü tamam. Ama her zaman güçlü hafife almayacaksın. Hadi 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 hadi. Ver. Oh. Oh. Peki gel şuraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen bir gel. O sırada şöyle yapmayı bırak ya. Yemin ediyorum çok.
Şeysin. Ne bileyim, Allah Allah. Of. Aa, kaçtı. Dur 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 dur, kaçtı gördüm. Nereye kaçtı ki? Nereye kaçtı? Peter. İlk beni kurtar. Tamam, seni kurtarayım. Aa, şuraya kaç. Sen kaçıp git, tamam mı? Dur, kırıyorum. Atlayabilirsin değil mi? Atlayabilir miyim bilmiyorum. Zırhımın parçaları. Aa. Bana yapıştı zırhların. Dur. Bilmiyorum, seni aslan gibi gördü. Allah Allah. Tony. Adam o. Hah. Hop. Okey. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Okey, tamam, kırıyorum Tony. Beni de kaçırma, dikkatli ol. Okey, tamamdır, kaçırmam ya. Sen bana güvenmiyor musun? Hiç güvenesim yok ama güveniyorum. Neyse, sen burada. Oha, adam uçtu. Ben bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum ama. Ya sen harbi bak çok adam değilsin. Ah! Ah! Bomba patladı. Asistan, o neydi? Muhtemelen Doktor Strange. Doktor Strange bulmuştu. Doktor Strange ne alaka? O bir kristal bulmuştu. O kristallerden olabilir Peter. Dikkatli ol. Yani o neydi? O mavili şey. Muhtemelen bir bombaydı. Ne? Ben evimde bomba mı taşıyorum? Ama merak etme. Sadece çok fazla derecede radyasyona maruz kalması gerekiyor. Oha. Ben yani kaç gündür bomba mı taşıyorum? Abi. Ama sen çok kötü bir insansın. Biliyorsun bunu değil mi? Hop. Hadi, hadi, hadi. Şöyle. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Tamam, seni bağladım. Bağladım Doktor Octopus. Doktor Connors diyecektin herhalde. Doktor Connors mı senin ismin? Hayır. Senin diyeceğin sözü söyledim. Ya saçmalık yapma. Hop. Hadi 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 hadi. Azıcık yemek yiyeyim. Psikopat robot. Psikopat kalamar seni. Psikopat kalamar.
Ah, öldü. Ah, kaçtı. Her zaman kaçmanın yolunu biliyor. Buluyor yani. Neyse bugün de işimi yaptım. Net de bir tane bulmuş. Dur. Hayır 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 hayır. Net. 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 Merhaba ben Net. Lütfen bana ulaşamadığınız için bana mesaj bırakın. Dıt. Ya Net, hemen o parlak şey vardı ya. O bir bomba, hemen onu bırakmalısın dostum. O anda Net. Tamam kanka tamam. Ne oldu kanka ya? Yanında arkadaşım mı var? Hayır. O zaman sen az önce kimle konuşuyordun? Seninle. Döverim seni. O parlak şey var ya. Evet. O bir bomba, hemen onu bırakman lazım. Ha, lezzetli gözüktüğü için yani süper güç, muhtemelen süper güçlü. O yüzden çok güçlü olmak için benden onu alıyorsun. Yok ya, yemezler. Pışık. Oğlum harbi az önce elimde patladı. Ha, tamam. Atmadın değil mi dışarı? Nereden biliyorsun? Seni burada gözetliyorum. Tamam bu sefer atacağım. Camdan mı attın? Evet. Attın mı camdan? Aynen attım. Of abi öldüm ya korkudan. Su inledi. Nedenmiş o? Su patladı. <laughs> Ya çok komik, çok komik. Ya yemin ediyorum. Şöyle. Okey. Of bugün de işimi hallettim var ya. Elinde patlamadı değil mi? Ne? Net. Hı. Yo. Kesin bir arkadaşına verdin değil mi? Hayır. Net doğruyu söyle yoksa seni döverim. <sighs> Tamam bir arkadaşıma verdim. Salak. Hani doğruyu söylersem dövmeyecektin? Hayır, doğruyu söylersen dövecektim. Doğruyu söylemezsen daha pis dövecektim. Ha ben boşuna mı dayak yedim yani?
Evet. Her türlü dayak yiyecektin sen. Neyse. Ben azıcık üst katta dolaşacağım. Niye dışarı çıktın o zaman? Net adam ol. Tamam Peter abi. Of. Evet, gel lan buraya. Ne oldu ki Peter abi? Sen bana niye yalan söylüyorsun? Yo. Suya atmışsın, arkadaşına vermemişsin. Senin mal. Mal.